Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte efsane bir deney yapacağız sevgili dostlar. Yine karşı komşum beni dikizliyor. Hemen onu bir örteyim, geliyorum. Amına koyayım, ne bakıyorsun sen? Burada ayı oynatıyoruz ya. Her şey o kadar şeyde ki her şey her an yıkılabilir ya. Her şey her an gidebilir. Kadraj da yamuk duruyor zaten. Onun da amına koyayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Evde Denemeyin programımızın yeni bölümünü çekiyorum. Bugün birazcık ateşle oynayacağız arkadaşlar. O yüzden kesinlikle benim gibi evde denemiyorsunuz. İzliyorsunuz, like atıyorsunuz. Şimdiden yorumlarınızı merak ediyorum sevgili dostlar. üç ayrı kamerayla çekiyorum. Bir tane de buradayım, bir tane de şurada var arkadaşlar. Bakalım deneyimiz nasıl gerçekleşecek? Hemen deneyimizden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu deneyde sıcak hava basıncını aslında ölçeceğiz. Yani sıcak havanın atmosferdeki havayı emdiğindeki o basıncı, yani dış hava basıncının böyle içeriye nüfus etmesiyle oluşan e, emiş kuvvetini aslında bugün bakacağız sizlerle birlikte. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Sevgilimin makyaj silme e, pamukları var arkadaşlar. Bunları kullanacağım. Yine bir adet çakmağım var. Bir adet balonum var. Eğer bu çalışmazsa, yani bunun çalışması lazım. Böyle içine çekecek. Bir de cımbızım var. Bunu da böyle kaşlarımı almak için diyeceğim ama tabii ki şaka yapıyorum. Böyle ateşli yakıp bunun içine atmak için kullanacağım arkadaşlar. Evet, çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Bakalım yine kainatı havaya uçurabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Birazcık çılgın profesör gibi çıkmış olabilirim ama e, günün yorgunluğuna ve günün stresine verelim istiyorum arkadaşlar. Koronanın söyleyemedim bile. Koronanın baş gezdiği bu günlerde lütfen kendinize dikkat edin. Evde kalmaya özen gösterin. Deneyimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine şu pamuğu yakıp atmam gerekiyor. İşte en tehlikeli kısmı zaten burası. Aa, önce balonumu şişireyim de e, yanarken beklemeyelim. Hadi bakalım. Evet. Bu nasıl bir şekil ya? Of. üç yüz yıldır mı duruyorsun sen poşetin içinde ya? Yemin ederim fare ilacı kokuyor lan bu. Ulan bundan öleceğim ha. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Şunun ağzını hemen bir kapatalım. Kapattığımda içeri emmesi lazım. Sistem bu. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Bismillah. Ih. Aa, olmadı. E düş. Yanmıyor lan. Ha, yanıyormuş. Tam içine girmedi ama. Aa, sistem patladı, çalışmadı lan. Peçete getirdim arkadaşlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla yani şöyle bir sıkıntı oluyor. Hemen söndüğü için gerekli ısıya ulaşamıyor. O yüzden biraz daha fazla yakacak elde etmek istedim. Biraz işin şöyle bir de e, kötü ve ekstrem yanı var. Evi yakabilirim gerçekten. Bu sefer gerçekten evi yakabilirim. Ateşi bunun içerisinde yakacağım. Ya cam patlayacak. İş birazcık ciddileşeceğini düşündüğüm için samuray gözlüğümü ve yanıma da sevgili dostum Darth Vader'ı aldım. Dark, eğer hazırsan deneyimizi başlatıyorum. Haydi bismillah. Sen de yanarsın yani. Beni çileden çıkartma. Yan babacım.
Evet. Oğlum siz niye söylüyorsunuz beni bugün çileden çıkarttınız ha? Derin olduğu için mi acaba? Yan abi. Aynen. Yan, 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 yan. Hı. Birazdan itfaiye gelirse <laughs> şaşmayacağım. Ya anladığım kadarıyla bunun sönmesinin sebebi derin olması. Şu an derinde olduğu için sönüyor. Yani aşağıya ulaşamıyor. Son bir kez şuradan şöyle deneyeyim. Yoksa ya da bir damla kolonya mı döksem acaba? Ha? Ne diyorsunuz? İyice bokunu çıkarayım mı? Ama sen yanmazsan biz bunu yapamayız ki. Evet, birazdan ya ana haberlere konu olacağız arkadaşlar ya da deneyimizi başarılı bir şekilde yapacağız. Ee, sakın ama sakın kesinlikle evde denemiyorsunuz arkadaşlar. Heyecan dorukta, güvenlik önlemlerim en üst düzeyde. <laughs> Yapıyormuş. Ay söndü. Vallahi başka güzel <laughs> şeyler oldu ama yine bu zımbırtıyı yakmayı beceremedim. Yok abi, kolonya yanıyor. Kendi yanmıyor öyle. Şey yanmıyor. Görsel şölen yaşatıyorum ama bak. Pufluyor. Bir kez daha deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Birazcık abarttım işi. Gözlüğümüzü taktık. Sizi seviyorum. Deney çalışmadı. Büyük ihtimalle kabı yanlış aldığım için. Başka bir kap getirelim. Bu olmadı. Evet arkadaşlar, kabımı getirdim. Şimdi gözlüğümüzü takıyoruz. Güvenlik en önemli şey. Kainatı patlatmamaya dikkat ediyoruz. Ve pamuğumuzu aldık. Şöyle güzelce yaktık. Yanıyor. Bıraktık içerisine. Yanıyor şu anda güzel güzel. Oo, oo, çok iyi. Çok iyi oldu, gördünüz mü? Evet, aziz Allah. Yani hakikaten aziz Allah. Ezan okunuyor. Ben bu kadar güzel gireceğini düşünmemiştim. Efsane oldu. Ezan da bitsin. Teravih. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kez denememizi gerçekleştiriyoruz. Bu sefer daha büyük bir balonum var elimde. Umarım her şey sorunsuz gider. Sen kal burada kardeşim, nerelere gidiyorsun? Güzel bir netice alırız. Pamuğumuzu yaktık. Yanıyor. Sakın evde denemiyorsunuz. Özellikle kendi başınıza asla denemiyorsunuz. Yanıyor şu anda. Balonu koyduğum anda kendine çekecek. Bıraktım. Bak sündü, sündü, içeri girdi ve mükemmel. Balonu nasıl içeri tuttuğunu. Bak ip yok. Kabı daha da büyütsem bu balonu komple bu şekilde içine çekerdi sevgili dostlar. Peki bunun sebebi ne? Hemen onu da açıklayalım ve deneyimizi bitirelim. Bunun sebebi arkadaşlar, ısınan hava e, bir çekme kuvveti oluşturuyor. Aslında basınç azalıyor ve dışarıdaki basıncı içeri çekmek istiyor. Bizim balonumuzun içerisinde de bir basınç var, bir hava var. İçinde bulunduğu Alandaki aslında yani şu içine giren alan bu şişenin içerisindeki yakılan oksijen miktarı. Gördüğünüz gibi ateşimiz de söndü. Çünkü oksijensiz bir ortamda ateş çıkmaz, alev almaz, yangın yanmaz derler artık artık ona ne diyorlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün deneyimiz birazcık enteresan geçti. Başımıza gelmeyen kalmadı. otuz sekiz kez ayağa kalktım. Kamera falan kapandı artık. Şurayla mı çekmek zorunda kaldım tam onu da emin değilim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Eğer aklınızda buna benzer deneylerde fikirler varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'ım şükürler olsun, bitti. Her yerden ayrı bir ses geliyor. Yemin ederim çıldıracağım. Bir yere ayrılmayın. Bir tane daha deney yapacağım size. İnşallah bu videonun sonunda buna ne gerek vardı demem. Burası after credit sahnesi arkadaşlar. Ee, videoyu sonuna kadar izleyenler için ekstra bir sahne. Gözlüğümü takıyorum. Görsel şölene hazır olun. üç, iki, bir. Uuu, bu sefer hızlıydı. Bu sefer hızlıydı, korktum. Son bir kez daha yapacağım. Şaka lan şaka, o kadar.